Evet arkadaşlar, bugün sizin Nestle işçilerinin sabah gece vardiyasından çıkıp sabah buraya gelip Eker direnişini yapan arkadaşlarımızın yanında olması bizim için çok değerli. Çünkü artık biz kamuoyuna şunu anlatmak zorundayız. Bu mücadele sadece Eker fabrikasında çalışan işçi arkadaşların mücadelesi değil. Nestle'nin bir önemi var. Biz 2014 yılında da sizin fabrikanızın önündeydik. İşte burada arkadaşlarım Murat burada, Kadir burada, Levent burada, İsmail burada ve bu o mücadelede beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımız burada. Birçok şeyi çözmeye çalıştık ve biz Nestle'de herkesin olmaz dediği noktada olmaz dedikleri işi başarabildik. Demek ki o gün Nestle'de, o gün aynı dönemde Sütaş'ta mücadelelerimiz vardı. Bugün Eker fabrikasının önündeyiz ve bu mücadeleleri kazanmak zorundayız. Eker fabrikası bu bölge için bir değer. Biz kırmadan dökmeden şirketin anayasanın 51. Maddesindeki yasaya, maddeye uymasını istiyor. Sendikalaşmak bir işçinin anayasal hakkıdır. İşçi eğer toplu sözleşme istiyorsa buna işverenin saygı duyması ve işçinin bu tarafını belirlemesine saygı duyması ve önünü açması gerekiyor. Bizim Eker yönetiminden tek istediğimiz yasalara ve anayasaya saygı duymasını istiyoruz arkadaşlar. Ve bunu başarmak zorundayız. Bu fabrikada 1000 kişinin üzerinde insanlar çalışıyor ve bunların hepsi Mustafakemalpaşa'nın çocukları. Bizler işçiler emeğinden başka sermayesi olmayan, evine ekmek götürebilmek için tek sermayesinin alın teri olduğu insanlarız. Helalinden kazananlarız. Biz kimsenin fabrikasına ortak olmak gibi bir talebimiz yok. Bizim tek talebimiz çocuklarımıza bir gelecek kurabilmek. Ama bu mücadele sadece Eker işçisinin mücadelesi olmadığını şöyle anlatmak istiyoruz. Sizin çocuklarınız da yarın bir gün bu fabrikada çalışmak zorunda kaldıkları zaman bu mücadelenin önemini anlayacaksınız. Ve bu mücadele kazanıldığı zaman, Sütaş'ı örgütlediğimiz zaman, Has Tavuğu, bu bölgedeki bütün fabrikaları örgütlediğimiz zaman size sizin maaşlarınız yüksek denildiği noktada aslında sizin maaşlarınız yüksek değil. Diğerlerinin maaşı düşüğü doğru anlatabilmenin kavgasını veriyor. Demiri demirle dövdüler, biri sıcak biri soğuktu. İnsanı insanla dövdüler, biri aç biri toktu diyor yani. Bizi birbirimizle dövüyorlar. İşçiyi işçiyle dövüyorlar. Ve sonra da kıyıya çıkıp Bunu seyrediyorlar bizim birbirimize kırmamız.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Evet, bu sebepten dolayı Nestle işçisinin burada olması benim için çok değerli. Dün beraber omuz omuza yürüdüğümüz yol arkadaşlarımızdan bugün Eker fabrikasının önünde beraber simidimizi yememiz, ekmeğimizi bölüşmemiz benim için çok değerli. Bizim bizden başka dostumuz yok kardeşler. Biz bu mücadeleyi hep beraber vereceğiz. Bu sadece Eker işçisinin mücadelesi değil, Nestle işçisinin mücadelesi, Tat işçisinin, SEK işçisinin, Trakya Birlik, Tamek, Banvit işçisinin mücadelesi. Ve bunu kamuoyunun iyi anlaması lazım. Gerek
Eker işçisi yalnız değildir.
Eker işçisi yalnız değildir. Eker işçisi yalnız değildir. Bu vesileyle de Eker işçisine de seslenmek istiyorum. Sendikaya henüz üye olmamış arkadaşlarımız sendikaya üye olsunlar. Sendika üyeliği gizlidir. Evet, bazen bazıları sizi tehdit edebiliyor. Ama korkmasınlar. Tek Gıda İş Sendikası sizleri yalnız bırakmaz. Biz bu mücadeleyi büyütmeden Eker firmasının anayasal haklara saygı duymasından başka bir talebimiz yok. Bu sebepten dolayı da bu mücadele arkadaşlarımız işbaşı yapana kadar ve Eker firması anayasal ve yasal haklara saygı duyana kadar devam edecektir. Ve Eker firmasının da bu konuda ilerleyen günlerde doğru bir adım atacağına inancımız var. Herkese selam olsun. İyi ki varsınız dostlar. Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.